Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle göstereyim. Anayasa kitapçığının 12. maddesi ne anlatıyor? Aynen şöyle iyi dinleyin. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. Temel hak ve hürriyetler kişinin toplumda, ailesine ve diğer kişilere karşı ödev ve sorumluluklarını da itibar eder. Ayrı ya, okuması biraz hayli zor. Bakın madde 5. Devletin temel amaç ve görevleri Türk milletinin bağımsızlığı ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak, kişilerin ve toplumun refah, huzur ve mutluluğunu sağlamak, kişinin temel hak ve hürriyetlerini sosyal hukuk devleti ve adalet ilkeleriyle bağdaşmayacak surette sınırlayan siyasal, ekonomik ve sosyal engelleri kaldırmaya, insanın maddi ve manevi varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamaya çalışmaktır.